O kadar özgür iradeyle alakalı şeyleri okuyarak. Yani özgür iradenin olduğunu sanmıyorum pek. Özgür, tamamen özgür bir irademizin olduğunu ama şu ağaca göre de mesela karşımda olan ağaca göre veya bir arabaya göre, bir cansız maddeye göre veya bir böceğe göre daha özgür bir irademiz var. Mesela sağa mı gideceğim, sola mı gideceğim bunu düşünebiliyorum ama bir böcek, bir karınca yuvasına gider, yuvasından geri döner, değil mi? Mesela ya da bir köpek, dışarıdaki bir köpek 2 kilometrelik bir çember içinde dolaşırmış sürekli. Eğer onun dışına çıkarsa bu köpek kuduz demekmiş. Yani muhtemelen veya o olasılıkta. Onun gibi. Biz öyle değiliz. O 2 kilometrenin içinde dolaşmıyoruz veya sadece yuvaya gidip yuvaya gelmiyoruz karınca gibi. Bir özgürlüğümüz yine var. Ama ben bunu zeki canlılar olduğumuzdan dolayı olduğunu düşünüyorum ve bunu bilinç gibi, ruh gibi.